Selamlar herkese. Nasılsınız? İyisiniz. Dedim bugün aldığım arabayı, yani olmadı diğer videoda doğru düzgün göstereyim, anlatayım. Dedim bu videoda ayrı bir video çekeyim ve arabayı Kia K4 2025'i biraz detaylı anlatayım. Biraz açıklayayım bakalım bu nasılmış, neyi var neyi yok, base modeli ya da en düşük modeli nasılmış. Dedim bir araba turu yapalım. <laughs> Adamlar ev turu, öyle fabrika turu yapıyorlar. Biz araba turu yapıyoruz. Beraber olalım. Arabayı biraz beraber araştıralım. Böyle inceleyelim. İşte şöyle başlayayım. Bu araba komplesi geliyor. Böyle sedan bir model geçiyor. Ben kapıları da açık bırakmışım ki siz görün. Şöyle içten göstereyim. Şöyle arka çok böyle ters bir oturuklar. Çok böyle güzel bir dizayn yapmışlar. Bu arkadan onu şey geliyor. Böyle ekranı geliyor. Böyle çok büyük bir ekranı var. Onu birazdan şey açacağım. Bu içiymiş, arkasıymış. Yani bakın sandalyeyi ne kadar da geriye verseniz yine de böyle güzel bir yeri var. Arkası şöyle. Ondan sonra bu bagajıymış. Çok büyük ve güzel bir bagajı var. Bagajı bir görün. Şöyle bu sandalyeler de yatıyor. Böyle buradan çekerken şöyle göstereyim size. Buradan çekerken sandalye böyle yatıyor ve bağcı ona bağlıyor. O burada aynısı. O da aynı. Biz bunu geri yerine bırakalım. Evet. İşte bu kapıyı bağlayalım. Kendim de varım. Şöyle ona geçelim. Onu bu zaten en düşük modeli, yani base model diyorlar. Base modeli bu. Böyle kapının içinde, kusura bakmayın ben biraz araba o kadar temiz değil. Yeni zaten şey aldım, temizleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi buradan da bağlayabilirsiniz. Koltuk ısıtıcısı var burada. Şöyle gördüğünüz gibi 3 modelli.
Bu içiymiş. Şöyle torpidoyu göstereyim. Zaten kendileri böyle şey yapmışlar. Jantalar için böyle şey anahtarı kendiler bağlamışlar. Bunu da şeyin içine koymuşlar kendileri. Bu içiymiş. Yani onuymuş. Bu kapıyı da bağlayalım. Şöyle. Bagajı da zaten gösterdim. Bagajı. Şöyle. Böyle çok ince bir şey var. Janti var. Yedek jantisi var. Bunlar zaten fabrik arabanın içinde varmış ama ben kullanmadım çünkü diğerleri bana hediye ettiler. Onlar bunlardan daha iyi. Arkaya da bağlayalım. Arkasını da bir böyle uzaktan bir gösterelim. Birazdan ışıkları da açacağım. Şöyle bir radarı var. Bu zaten radara bağlı kalıyor. Deposu burada. Ondan sonra motorun içini de bir göstereyim size. Nasıl içi ne kadarmış. Ops. Şöyle motoru da göstereyim. 16 1.6 4 silindir. Sonra zaten görüyorsunuz Smart Stream G bu içiymiş. Şöyle bir tane yaprak burada. Başımda görüyorum. Kafamdaydı. Oturalım, arabayı bir çalıştıralım. Sonra da motora gidelim. Bakalım nasıl sesi var mı? Ben sandalyeyi, koltuğu tam arkaya vereyim. Bu zaten base model. Yani gördüğünüz ışıklar orada. Full deposu 651 kilometre gidiyor. Zaten kendisi diyor ki kapı da açık, onu bağla. Şöyle cruise kontrolü var. Bu basarken şimdi aktif oldu. Ben istemiyorum. Ondan sonra bu direksiyonu kendi kontrol ediyor. Yani Tesla gibi değil. Belli bir mesafeye size şey veriyor ki yakınlaşıyorsun, alarm veriyor. Gitme gitme. Bu line'in ta ortasından şey yapıyor kendisi. Yani eğer siz line'dan çıkarsınız diyor ki tekrar yoluna gel.
Bu zaten el freni. Buradan ışıkları böyle kontrol ediyorsun. Bu yağmur için ki böyle yağmur gelince tehlikeli oluyor. Ondan sonrası ısıtma burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane seviyesi var. Bu onun için, bu arka pencere için. Zaten bunları biliyorsunuz. Kliması var. Burada ne kadar sıcak olsa, ne kadar serin olsa kontrol ediyorsunuz. Şimdi burada bu sesi CarPlay'e bağlı kalıyor. Yani Apple'e de bağlayabilirsiniz. Zaten CarPlay'e gerek yok. Burada USB portlar var. Şurada 12 volt 108 180 watt'a da şey kullanabilirsiniz. Start'da keylesi var. Start'da arabayı çalıştırıyor. Arka kamerası var. Şöyle basarken bu zaten her yeri gösteriyor. Bu da ta arka tamponun arkasını, yani altını gösteriyor. Şöyle ışıkları elle çalışıyor. Eğer bir an ihtiyacınız çekiciye ya da çok acil bir durumunuz olursa düğmesi var. Bir tane, iki tane, 3, 4, 5, 6 tane de hava şeysi var. Airbag'i var. Bu da arkası. Yani ondan arkaya şöyle gösteriyor. Şimdi tekrardan motora gidelim. Bakalım motor nasıl çalıştırıyor. Sesi var mı? Sesi yok mu? Zaten bakın. Öyle. Hiçbir sesi yok. Ben şu bunları da aldım. Onu aldım. Şu üç tane de aldım. Bak, arabayı şöyle göstereyim. Yani ışıkları açarken şöyle oluyor. Bir arkası da göstereyim. Bir nasıl olur arkası.
Evet, arkası da böyle çok böyle yani güzel gözüküyor. Bir de bu boya yeni boya, çıkan boya. Morning Haze diyorlar. Günün haze'inin <laughs> geliyor. Şöyle eğer olursa da 10 saniyede bir bakalım ses sistemi nasılmış. Onu da bir test edelim. Bana. Evet, sesi de fena değil. Yani bir base model ve bir yani en baştaki seviye, yani birinci modeli olduğu için bencelik sizin işinize görüne kadar böyle opsiyonları var, tesisleri var. Yani bir düşük ve bir başlangıç bir model olduğu için yani diğerleri farkları neymiş? Sunroof'u var. Ondan sonra arkada da böyle koltuk ısıtıcısı var. Ondan sonra jante var. Yani jantları, sport jantaları var. Ve bazı şeyleri değişiyor ki benim işimi ya da sizin işini böyle bir düşük baş, yani bu araba gerçekten işimi görüyor. Yani bir yere de giderken insanlar bakarken şaşıyorlar. O çok güzel, çok temiz bir araba. İşte bu Kia 2025 modelin imkanatları, tesisleri. Dedim detaylıca bir anlatayım. Eğer biri almak isterse bu var. Eğer de abone olmadınız lütfen abone olun. Zile tuşlayın. Yazın. <clears throat> Yazdıklarınız bana daha çok destek oluyor. Daha çok yardım oluyor. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler ve mutlu akşamlar istiyorum. Hoşça kalın. Şöyle de düğmeyi basarken ben zaten depoyu yeni doldurdum.
Feeling distracted? You're not alone. Whether renting, considering buying a home, or renewing a mortgage, many Canadians are finding it hard to focus with bills and costs on their minds.
8 kilometre kullanmışım. 13 kilometre toplam vurduğumu kullanmışım. Normal yani 14 yazıyor, onu bilmiyorum.
For free tools and resources to help you manage your home finances and clear your head, visit canada.ca/.
Bilenler desinler. Acaba 14 beni 12-13 litreymiş bilmiyorum onu.
A message from the Government of Canada. The cow is
Şöyle arabayı gösteriyor. Otohold'u var. Kendisi durduruyor arabayı. Kendisi zaten araba uzayınca bakın gördüğünüz gibi alarm veriyor. Ondan sonra bu da Yani motorun gücü, yani toplam olarak araba iyi bir araba yani. Ben mutluyum. Böyle radyo dinliyorum. Türkiye'de aynıydı. Orada Power FM'i dinliyordum. Burada Z95.3'ü dinliyorum. Bu kullanışı görüyorsunuz. Yani sıfır araba, yeni araba, sesi yok biliyorum ama çok böyle
You might not think much about how a small Canadian oil and gas industry affects your daily life.
rahat bir araç. Gerçekten çok bir rahat bir araç.
From getting where we need to go to essentials we need delivered.
Şöyle 8 vitesli,
Things we rely on to keep society running.
otomatik 8 vitesli.
But what if that system suddenly stopped working?
Burası da dedim bir göstereyim yolu nasılmış.
How much would you miss the time when you didn't have to think about it?
Hoşça kalın.